Irak'ın Bas eyaletinin dış mahallelerinde yaşayan 27 yaşındaki Ranim, eşinin akrabalarının önünde doğum kontrol haplarını sallayarak ona bağırırken gözlerinde yanan öfkeyi unutamıyor. Birkaç dakika içinde çocuk sahibi olmayı ertelemek konusunda sessizce vardıkları anlaşma bir aile skandalına dönüşüyor. "Çocuk sahibi olmamı engellemek mi istiyorsun?" diye bağırıyor eşi. Ebeveynleri ve kardeşlerinin önünde onu dövüp hakaretler yağdırıyor. Ranim doğum kontrol yöntemlerinin kullanılmasıyla ilgili kısıtlamaların bunu Tanrı'nın iradesine aykırı gören eşinin ailesinde kesinlikle yasak olduğunu biliyor. Yine de eşiyle vardıkları anlaşmanın onu bu fırtınadan koruyacağını düşünmüştü. Çift tıbbi bir hata nedeniyle neredeyse tamamen felç olan ilk çocuklarının doğumundan sonra hamileliği ertelemek konusunda anlaşmış. Çocuğunun durumunun yarattığı travma Ranim'i ertelemeyi istemeye itmiş, özellikle de çocuğun özel bakıma ihtiyacı olduğu ve kendisi yeni bir işe başladığı için. Ancak kesinleştiğini sandığı anlaşma kocasının çocuğun engelliliğinden dolayı alarak onu suçlamasıyla bir anda çökmüş. Benim o günün nasıl bittiğini acı bir şekilde hatırlıyor. Eşi son sözünü söylemiş, artık çalışmayacaksın. Irak'ta üreme kadınlar üzerinde sosyal ve yasal baskı aracı haline gelmiş durumda. Gelenekler, kısır damgası, boşanma tehditleri ve şiddet korkusu kadınları hamileliğe itiyor. Aynı zamanda kişisel statü yasasına yapılan yeni değişiklik boşanmayı seçmeleri halinde velayet haklarını kadınların ellerinden alma tehdidini içeriyor. Irak'ta çocuk sahibi olma kararı genellikle erkeklerin elinde. Bu fetüsün cinsiyetinin seçilmesine kadar uzanıyor. Erkekler kadınlara ağır baskı uygulayarak erkek çocuk sahibi olmak için tüp bebek, ilaçlar veya bitkisel ilaçlar gibi cinsiyet seçimi yöntemlerine başvurmalarını zorluyor. Bazı kadınlar erkek çocuk sahibi olana kadar hamileliği tekrarlamaya zorlanıyor. Bir kadın sadece kız çocukları doğurursa evlilikler genellikle bozulur. Kadınların kendileri de dahil olmak üzere. Birçok kişinin hala normal kabul ettiği bu uygulamalar uzmanların üreme şiddeti olarak tanımladıkları kapsamda yer alıyor. Üreme şiddeti bir kadının kendi bedeni ve doğurganlığı hakkında karar verme hakkını elinden almak anlamına geliyor. Yeni evli kadınlara çocuk sahibi olma baskısı Irak'ta üreme şiddetinin en çarpıcı örneklerinden biri. Basra'dan 25 yaşındaki mühendis Furkan yaklaşık 10 aydır evli olan bir kadın. Bu durumun kurbanı Ranim gibi o da kocasıyla bir anlaşma yaptığını düşünmüş. Başlangıçta iş sözleşmemi güvence altına alabilmem için hamileliği bir yıl veya 1,5 yıl erteleme konusunda anlaştık. Ayrıca eğlenmek ve seyahat etmek istiyorduk. Ancak düğünden sonra 4 ay sonra kocasının akrabaları hamilelikle ilgili sorular sormaya başlamış.
Her adet döngüsü paylaşması beklenen kötü haber haline geliyormuş. Eşi anlaşmalarından vazgeçmeye başlamış. Kullandığımız doğal yöntemleri reddetti, kendi bedenimde ve seçimlerimde kapana kısılmış hissettim. Sonra teyzem reçetesiz uyarıcı ilaçlar almamı önerdi. Yeğeni bu ilaçları almış ve ikizleri hamile kalmıştı. Irak'ta bu tür uyarıcıları birçok kadın kullanıyor. Peki bunlar nedir ve kadınların vücudunda ne yaparlar? Ancak ilaçlar yumurtlama bozukluğu ve kist yapabiliyor. Hızlı kalp atışı, düşük tansiyon ve uzun vadede muhtemelen yumurtalık kanseri riski artışı gerçekleşebiliyor. Irak'ta üreme şiddeti birçok şekilde ortaya çıkıyor. Bazı erkekler daha genç ikinci eşlerle evleniyor ve sonra onların çocuk sahibi olmasını yasaklıyor. Diğerleri ise eşlerini hamilelikten hamileliğe zorluyor. Reddederse boşanma veya yeniden evlenme ile tehdit ediyor. Birçok kadın erkek çocuk sahibi olmak için 6 kez veya daha fazla doğum yapmaya zorlanıyor ve bu da onları sürekli endişe, psikolojik dengesizlik ve terk edilme korkusu içinde bırakıyor. Irak Anayasası'nın 29. maddesi aile içindeki her türlü şiddet ve istismarı yasaklayarak anneliği, çocukluğu ve hatta yaşlılığı koruyor olsa da Ceza Kanunu'nun 41. maddesi bununla çelişiyor. Bu madde tanınmış bir hakkın kullanılması durumunda suç işlenmediğini belirtiyor. Buna kocanın karısını disiplin altına alması ve ebeveynlerin veya öğretmenlerin din, hukuk veya geleneklerin belirlediği sınırlar içinde reşit olmayanları disiplin altına alması da dahil. Ayrıca Irak'ta kürtaj sıkı bir şekilde kısıtlanmış durumda. Ceza Kanunu'nun 417. maddesi kürtajı suç sayıyor. Üstelik birçok kadın acılarının küçümseneceğinden korkarak doktorlarla açıkça konuşmaktan çekiniyor, açıklamaktansa sessizliği tercih ediyorlar. Sağlık kurumlarında üreme zorlamasına maruz kalan kadınlar için psikolojik destek yok. Irak'ta binlerce sivil toplum kuruluşu olmasına rağmen kadınların üreme şiddetiyle ilgili acılarını ciddiye alan veya sessizliği bozmak için etkili programlar yürüten hiçbir STK yok.
Senegal'de Joal kenti sahilindeki balıkçı iskelesi genellikle günün avını satan kadınlarla o kadar kalabalıktır ki denizi zar zor görebilirsiniz. Ama şu sıralar burası sessiz. Sadece su kenarına kadar uzanan kırık kabuklar ve plastik torbalar var. Geçen hafta Senegal sahillerinde giderek yaygınlaşan bir durum olarak fırtına ve şiddetli yağmur vardı. Bu nedenle erkekler açık ahşap balıkçı tekneleriyle denize güvenli bir şekilde çıkamadılar. Birçok ev su altında kaldı. Bu nedenle kadınlar gün boyu evde kalarak yatak odalarını boşaltıp hasarın ardından temizlik yaptılar. İskele o yüzden boştu. Hayat giderek daha belirsiz hale geliyor. Sanki hiçbir şeye tutunamıyormuşuz gibi diyor 29 yaşındaki Adame Fey. Eşi balıkçı. Denize açılabildiğinde endüstriyel trol balıkçılığı nedeniyle avları az oluyor. Bugün Adame Fey Yerel sağlık kliniğinde kalabalık bir kadın grubunun içinde. Sınır tanımayan doktorların üreme sağlığı birimi Birleşik Krallık tarafından finanse edilen bir programın parçası olarak kasabada bulunuyor. Sınır tanımayan doktorlar birkaç ayda bir bu bölgeye gelerek hayatı tehdit eden arka arkaya gebelikleri önlemek için kadınlara doğum kontrol yöntemleri sunuyor. Bebekleri üzerinde bir ölçüde kontrol sahibi olmak kadınların çalışabilmelerini ve erkeklere ve azalan balıkçılık gelirlerine bağımlı olmamalarını sağlıyor. Ancak ABD'de başlayıp Avrupa'da da yayılan yardım kesintileri bu yaşam hattını tehdit ediyor. Kadınlar koridorda sıralanan koltuklarda beklerken çalışanlar onlarla seçenekleri hakkında konuşuyor. Gebeliği önlemek için rahme yerleştirilen spiral kadınların arasında dolaştırılıyor. Buradaki kadınlar savaşçılar diyor. Sağlık merkezinde sorumlu ebe olan ve neredeyse 10 yıldır burada çalışan 28 yaşındaki Emi Mibay. Buradaki kadınlar genellikle 9 veya 10 hamilelik geçiriyor. Bunlardan ikisi veya üçü düşük veya ölü doğum oluyor. Birbirlerine yakın aralıklarla yapılan çoklu hamileliklerin getirdiği riskler şiddetli anemi, daha yüksek düşük ve anne ölümleri. Senegal'de kürtaj yasa dışı olduğundan güvenli olmayan arka sokak kürtajları yaygın. Emi Mibaye kasabanın giderek fakirleştiğini görebiliyor. Her şey denizle bağlantılı diyor. Sık sık bir kadını muayeneye çağırırsanız ve o da denizden hiçbir şey çıkmıyor, bu yüzden yeterince yiyeceğimiz yok, gelemem der. Bu denizler Senegal'den Avrupa'ya göç etmeye çalışan genç erkeklerin cesediyle dolu diye ekliyor. Sınır tanımayan doktorlar buraya düzenli olarak gelen tek kuruluş. Senegal yaklaşık 19 milyon nüfuslu, borç ve doğal kaynak eksikliğiyle mücadele eden yoksul bir ülke. Klinikte enfeksiyonun yayılmasını önlemek için tıbbi eldiven gibi temel malzemeler eksik. Ancak yaklaşık 7 bini üreme çağındaki kadınlardan oluşan 28 bin kişilik nüfusun ilk başvurduğu yer. 52 yaşındaki Kumba Dieng de toplumun giderek yoksullaştığını hissediyor. Balık avından dönen erkeklere yemek satan bir işi var. Eskiden insanlar öğle ve akşam yemeklerinde düzgün bir yemek yerlerdi diyor. Şimdi ise günde bir kez. 1990'larda yeni evliyken komşularının avladıkları balıkları paylaştıklarını ve karşılığında hiçbir şey beklemeden ona büyük bir balık getirdiklerini hatırlıyor. Şimdi balık ve pilav pişirmek istesem pazara gidip balık almam gerekiyor ve bu pahalı diyor. Kumba Dieng'in 7 çocuğu var ve aralarında en az 9 ay fark var. Arka arkaya hamileliklerin insanlığını etkilediğini söylüyor. Yüksek tansiyon sorunu yaşıyor. 6 yıl önce en küçük çocuğunu doğurduktan kısa bir süre sonra sınır tanımayan doktorlar ekibi ona bakır spiral taktı. Onlar olmasaydı muayene ücretleri ve cihazın maliyetini ödeyemezdim. Sınır tanımayan doktorların Afrika bütçesi başlangıçta yılda 30 milyon iken şimdi 6 milyon sterline düştü. Faaliyet gösterdiği ülke sayısı 10 ülkeden 8 ülkeye indirildi ve ulaşılan kadın sayısı 2 milyondan 200 bine düştü. İnsanlar İngiltere'nin mevcut İşçi Partisi hükümetinin savunma harcamalarını arttırmak için yardım bütçesini daha da kısacağı açıklamasının ardından bu sefer kesintilerin ne kadar derin olacağını bekliyor. Senegal'de program hizmetten yararlanabilecek kadınları bulmak için kapı kapı dolaşan, onlara ve eşlerine gebelik aralıklarının yararları hakkında konuşan toplumun güvenilir üyelerine dayanıyor. Ndawa Thiam ve Kumba Dieng bu işi balıkçı iskelesinde yapıyorlar. Onlara mahallenin vaftiz annesi deniyor. Geçen yılın başında büyük umutlarla seçilen Senegal hükümeti, anne ölümlerini azaltmak ve modern doğum kontrol yöntemlerinin kullanan kadınların oranını 2028 yılına kadar %27'den %46'ya çıkarmak gibi iddialı hedefler belirledi. Dakar'daki ofisinde Anne ve Çocuk Sağlığı Departmanı Başkanı Doktor Amadou Deküre kaynakları arttırma planları olduğunu söylüyor. Ancak ekliyor, yerel kaynaklarımız olsa bile yine de ortaklarımızın desteğine ihtiyacımız var. Bu hayat kurtarmakla ilgili. Sınır Tanımayan Doktorlar Ülke Direktörü Emmanuel Diop, özellikle ABD Uluslararası Kalkınma Ajansı'ndan gelen uluslararası yardımların kesilmesinin ülkede şimdiden etkisini gösterdiğini söylüyor.
2010'lu yıllara damgasını vuran Arap Baharı sırasında sokağa çıkan örgütsüz gençlerin isyanı herkesi şaşırmıştı. Bugün ise Z kuşağı adı verilen 2000 sonrası doğmuş gençlerin hemen her ülkeye sıçramış gösterileri kanıksanır oldu. Arap Baharı'na Türkiye'de Gezi protestoları ve Brezilya isyanları eşlik etmişti. Daha sonra Şili'de protestolar o zamanki sağcı hükümeti düşürmüştü. 2012'de gençler Hindistan'ın Delhi kentinde meydana gelen toplu tecavüz olayına karşı kitlesel eylemler düzenlemiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde silah şiddetine karşı düzenlenen Yaşamlarımız için Yürüyoruz kampanyasını örgütlemiş, İsveçli aktivist Greta Thunberg öncülüğünde gençler 2018 yılında iklim değişimine karşı cumaları okula gitmemişti. 2021'de Kolombiya, 2022'de Sri Lanka ayaklandı. Geçen sene Kenya ve Mozambik haftalar süren bir isyana tanık olurken Kore'de ve Bangladeş'te gençler hükümetleri düşürdü. Bu sene de arka arkaya Nepal, Endonezya, Fas ve Madagaskar'da gençlerin sokaklara dökülmesine tanıklık ediyoruz. Bu örneklerin her birinde tekil bir konuya yönelik ahlaki öfkeyle başlayan gençlik hareketi sisteme yönelik büyük bir eleştiriye dönüştü. Tricontinental Internationalist oluşumdan Vijay Prakash bu gençlerin ortak yönleriyle ilgili bir yazı kaleme aldı. Yazıda öncelikle küresel güneyde genç nüfus patlaması yaptığına dikkat çekiliyor. Bu toplumlarda en büyük çoğunluğu 25 yaşındakiler oluştururken Afrika nüfusunda en büyük çoğunluğu 19 yaşındakiler oluşturuyor. Bu sert borç kemer sıkma politikaları, iklim felaketleri ve sürekli savaşların kurbanı oluyorlar. İkinci olarak yazar güneydeki gençlerin işsizlikten bıkmış durumda olduğuna dikkat çekiyor.
Neoliberalizm devletin kapasitesini zayıflattı ve bu sorunu çözmek için çok az araç bıraktı. Orta sınıf hayalleri olan eğitimli gençler uygun iş bulamıyor ve bu da yapısal işsizliğe veya beceri uyumsuzluğuna yol açıyor. 1990'larda üniversite sistemi tüm dünyada genişletildi ve özelleştirildi. Bu da Z kuşağının büyük bir kısmına eğitim kapılarının ücret karşılığında da olsa açıldığı anlamına geliyordu. Orta ve alt orta sınıftan gelenler gibi işçi sınıfı ve küçük çiftçilerden gelenler de eğitimden faydalandı ve dünyanın en eğitimli küresel kuşağı ortaya çıktı. Ancak bu kuşak aynı zamanda en borçlu ve en az istihdam edilen kuşak. Viyaş Paradaş üçüncü olarak protestolarda gençlerin göç etmek istemediklerini haykırdıklarına dikkat çekiyor. Aslında çoğu savaş, yoksulluk, büyük şirketlerin madencilik faaliyetlerini arttırması ve tarımın tasfiyesi sonucu şehirlere göç etmiş kırsal arka planı olan ailelerin çocukları ve bir de ülke dışına gitmek zorunda kalmak istemiyorlar. Bu kuşak aynı zamanda iklim felaketlerini onlara miras bırakanlara ve özellikle de politikacılara çok kızgınlar. Anayasaların gerçeği yansıtmadığının, yargı organlarının hesap vermediğinin, polisin bir baskı unsuru olduğunun farkındalar ve genellikle partilerin tümüne karşılar. Son olarak tüm bu kuşağın ortak yanı işçiler arasında dayanışma olmayan, sendikalliğin önemini yitirdiği bir topluma doğmuş olmaları. Çalışma koşulları işçinin her türlü bağlantıdan koparıldığı bir duruma neden oluyor ve böyle bir bağlamda internet fikirlerinin aktarılmasına ana araç haline gelerek eski siyasi örgütlenme biçimlerinin yerini alıyor. Öte yandan Z kuşağının hükümetleri düşürmesinin ötesinde yeni bir siyasi alternatif yaratıp yaratamayacağı konusunun cevabı ise belirsiz kalmaya devam ediyor.
Geçen hafta Tunus'un güneydoğu kıyı kenti Gabes büyük protestolara tanık oldu ve kent durma noktasına geldi. Protestocuların talebi temiz havaydı. Tunus Genel İşçi Sendikası tarafından başlatılan genel grev, yerel okullardaki bir dizi boğulma vakasının ardından gerçekleşti ve okulları, ofisleri, iş yerlerini kapatmaya neden oldu. Bu ay meydana gelen 4 ayrı gaz kaçağı sınıfları zehirli dumanla doldurarak öğrencilerin nefes alamamasına sebep olmuştu. Protestolara katılan bir aktivist, grev yetkililerin harekete geçmemesi karşısında hissedilen umutsuzluğun sonucudur dedi. Dumanların kaynağı, Tunus'un en değerli mineral kaynağı olan fosfatı işlemek için 1972 yılında inşa edilen Gabes'in geniş kimya kompleksi. Kompleks her gün 14 ila 15 ton fosfat atığını denize salıyor. Yapılan denetimler bu atıkların deniz çayırlarına büyük zarar verdiğini ve geniş deniz alanlarının çölleşmesine yol açtığını ortaya çıkarmıştı.
Bilim insanları bu tür radyoaktif yan ürünlerin uzun vadede kanser ve nörolojik riskler oluşturduğu konusunda uyarıyor. Gabes'teki ayaklanma, Cumhurbaşkanı Kais Saied'in 2021'de olağanüstü yetkiler ele geçirmesinin ardından karşılaştığı en büyük sınavlardan biri olarak görülüyor. Cumhurbaşkanı Saied krizi çevresel suikast olarak nitelendirdi. Ancak aynı zamanda Z kuşağı gençlerini gerilimi körüklemekle suçladı. Said'in karşılık mesajları halkı sakinleştirmeye yetmedi. Protestocular yürüyüşlerinde "Gabes yaşamak istiyor, kirletici tesisleri yıkın" gibi sloganlar attı. Tunus Genel İşçi Sendikası'nın yerel temsilcisi Saizon Neuser, "Gabes'te her şey kapalı, hepimiz şehrimizdeki felaket niteliğindeki çevre durumuna öfkeliyiz" dedi. Sendikanın genel sekreteri Sami El Tahiri ise yerel basına yaptığı açıklamada grevin nüfusun tüm kesimlerinde başarılı olduğunu belirterek Tunusluların meşru talepleri için mücadele etmeye hazır olduklarını, tıbbi kaynaklar ve sivil toplum kuruluşlarına göre son haftalarda 200'den fazla kişi solunum sıkıntısı ve gaza maruz kalma nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Yerel çevre aktivisti Safon Kibey, "Fabrika her şeyi zehirledi, ağaçları, denizi, insanları" dedi. "Gabes'in narlarından bile artık duman tadı geliyor" dedi. Hükümetin 2017 yılında fabrikayı aşamalı olarak kapatma sözü vermesine rağmen yetkililer bu yıl fosfatı ulusal ekonominin temel direği olarak nitelendirerek üretimi arttırma kararı aldı. Yetkililer acil önlemler alındığını ve gaz emisyonlarını kontrol altına almak ve Akdeniz'e daha fazla atık boşaltılmasını önlemek için Çinli şirketleri devreye soktuklarını açıkladı.
Sol kanattan bağımsız aday Catherine Connolly, İrlanda başkanlık seçimlerinde ezici bir zafer elde ederek ülkenin yeni cumhurbaşkanı ilan edildi. İlk tercih oylarının %63'ünü alan ve herkesin cumhurbaşkanı olacağına söz veren Catherine Connolly, siyasi düzeni sarsan bu çarpıcı sonuçla İrlanda Cumhuriyeti'nin 10. devlet başkanı olacak. Seçimlerin galibi ilan edildikten sonra Dublin Kalesi'nde yaptığı konuşmada barışın ve iklim değişikliğinin varoluşsal tehdidini dile getiren bir ses olacağım dedi. 68 yaşındaki eski avukat ayrıca sesi olmayanları savunacağına söz verdi. İrlandaca ve İngilizce konuşan Catherine Connolly, halkımız ve demokrasimiz yapıcı sorgulamaya ihtiyaç duyuyor dedi. Birlikte herkese değer veren, çeşitliliği önemseyen ve savunan, kendi kimliğimize güvenen yeni bir cumhuriyet oluşturabiliriz diye ekledi. Bağımsız bir milletvekili olan Catherine Connolly, birçok gencin hayal gücünü ele geçirdi ve sol muhalefet partilerinin ittifakının desteğini aldı. 1 milyon 442 bin 698 geçerli oyun 914.143'ünü aldı. İktidarda Fine Gael Partisi'nden aday olan eski kabine bakanı Hattie Humphrey ise iki adaylı yarışta %29 oranında oy aldı.
Catherine Connolly'nin zaferi İrlanda standartlarına göre düşük olan %46'lık katılım oranı ile gölgelendi. Başkent Dublin'in bazı seçim bölgelerinde oyların 5'te 1'i geçersiz sayıldı. Cumhurbaşkanlığı büyük ölçüde törensel bir makam. Ancak Catherine Connolly'nin zaferi merkez sağ hükümeti için acı bir ders oldu. Konut krizi ve yaşam maliyeti konusundaki öfke, iktidardaki Fine Gael ve iktidar ortağı Fianna Fáil'in kampanya hataları, sol partiler arasında nadir görülen birlik ve sosyal medyanın ustaca kullanımı Catherine Connolly'yi değişimin sembolü haline getirdi. Catherine Connolly'nin eski Cumhurbaşkanı Michael D. Higgins'in yerine geçmesi ve 7 yıl bu görevde kalacak olması destekçilerini heyecanlandırıyor. Catherine Connolly'nin İrlanda'nın tarafsızlığını kendi deyimiyle Batı'nın militarizminden korumak istiyor ve İngiltere ile ABD'yi Gazze'deki soykırıma izin vermekle suçluyor. Catherine Connolly seçimlerde sosyal medyada viral olan podcastlerler ve paylaşımlarla gençlere ulaşmayı başardı. Bu paylaşımlar arasında top sektirme yaptığı videolar da vardı. Birçok İrlanda sanatçı ve müzisyen onu destekledi. Eleştirmenler Catherine Connolly'yi zor sorulardan kaçınan ve İrlanda'nın Washington ve Avrupalı müttefikleriyle ilişkilerini zedeleyebilecek bir radikal olarak tanımladı. İrlanda Cumhurbaşkanları geleneksel olarak sessiz, sembolik roller oynadılar. Ancak 1990'dan bu yana göreve gelen cumhurbaşkanları bu makamı daha görünür bir platforma dönüştürdüler. Catherine Connolly kampanya sırasında bu makamın sınırlarına saygı duyacağını söyledi. Bazıları bunu tartışmalı görüşlerini dizginleyeceğine dair zimni bir söz olarak yorumladı. Ancak çoğunluk hükümetle sürtüşme olacağını öngörüyor. Catherine Connolly Temmuz ayında adaylığını açıkladığında marjinal bir siyasi figürdü ve sadece küçük partiler onu destekledi. Daha sonra İşçi Partisi onu destekledi ve kendi adayını çıkarmamaya karar veren Sinn Féin, Connolly'nin arkasına muazzam kaynaklarını ve seçim organizasyonunu attı. 14 yıldır Cumhurbaşkanı olan Higgins'in Connolly'yi telefonla arayarak tebrik etti. Seçilen Cumhurbaşkanı gelecek ayki göreve başlama töreni için hazırlık yaparken bu makamın tam desteğini alacaktır dedi.
Afgan kadınlar geçen hafta bir araya gelerek Taliban'ın elinde maruz kaldıkları istismarlara dair tanıklık etti. Madrid'de 3 gün süren duruşmalarda avukatlar, akademisyenler ve gazetecilerden oluşan uluslararası bir yargıç heyeti Taliban'ın işkence ve zulmünden kurtulanların ifadelerini dinledi. Bir tanesi Taliban'ın kadınlara giymelerini zorunlu kıldığı uzun, bol giysiler içinde tekerlekli sandalyesini kullanmanın zorluğunu anlattı. Diğerleri yıllarca eğitim aldıkları işleri yapmalarına izin verilmemesinin yarattığı travmayı anlattı. Duruşmalar devletlerin kovuşturmaya yanaşmadığı veya kovuşturma yapamadığı insan hakları davalarını inceleyen bağımsız bir hukuk kurumu olan Daimi Halk Meclisi tarafından düzenlendi. Mahkeme Taliban üyelerini cezalandırma yetkisine sahip olmadığı için rolü büyük ölçüde sembolik.
Öte yandan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi yakın zamanda Afganistan'daki insan hakları ihlallerini soruşturmak ve belgelemek için karar aldı. Bu karar nihayetinde resmi kovuşturmalara yol açabilir. 4 yıldan fazla bir süredir Taliban'ın kadın ve kız çocuklarının haklarına yönelik saldırıları uluslararası alanda endişe yaratıyor. Ancak somut adımlar atılmıyor. 4 yıl önce iktidarı yeniden ele geçirdiklerinde Taliban liderleri kız çocuklarının okula gitmesinin yasak olduğu ilk iktidar dönemlerinden bu yana geçen 20 yıl içinde değiştiklerini dünyaya garanti ettiler. Ardından kız çocuklarının ortaokullarını kapattılar ve kadınların üniversiteye gitmesini yasakladılar. Kısa süre sonra kadınlar erkek bir akraba eşlik etmeden evden çıkamaz hale geldi ve çoğu mesleği yapmaları yasaklandı. Kadınların hala bir araya gelebilecekleri az sayıdaki yerlerden biri olan güzellik salonları Taliban güçleri tarafından basıldı ve bazen şiddet kullanılarak kapatıldı. Kadınlar artık ahlak polisi tarafından uygulanan katı kurallar uyarınca giyinmek zorunda ve sadece gözleri görünüyor. Taliban liderlerine uygulanan uluslararası yaptırımlar onların kararlılığını zayıflatmış görünmüyor ve artık 2021'deki kadar izole değiller. Temmuz ayında Rusya, Taliban hükümetini tanıyan ilk ülke oldu ve geçen hafta Hindistan, Kabil'deki büyükelçiliğini yeniden açacağını açıkladı. Afgan İnsan Hakları Örgütü Ravadari'nin yönetici direktörü ve Afganistan Kadınları için Halk Mahkemesi'nin arkasındaki kilit isimlerden biri olan Şahrzad Akbar, Afgan bir kız çocuğuysanız çok umutsuz hissedebilirsiniz. Bu yüzden benim için hesap verilebilirlik umudu korumakla da ilgilidir diyor. Akbar, Taliban'ın ilk iktidar döneminde mülteci olarak yaşadığı Pakistan'da büyüdü. ABD ve İngiltere'deki eğitimini tamamladıktan sonra Afganistan'a geri döndü, sivil toplum kuruluşlarında ve medyada çalıştı. Daha sonra Cumhurbaşkanı'nın danışmanı oldu. 2019'da Afganistan İnsan Hakları Komisyonu Başkanlığı'nı devraldı. Ancak 2021'de Taliban'ın yeniden iktidara gelmesiyle ülkeden kaçtı. Şimdiye kadar Afgan kadın ve kızlarına yardım etme konusunda uluslararası siyasi irade büyük ölçüde eksik kaldı. Geçen hafta alınan Birleşmiş Milletler kararı bile Taliban ile ilişkilerini geliştiren Çin tarafından eleştirildi. Karar, Afganistan'daki askeri eylemleri bu kararın hükümleri uyarınca incelemeye tabi tutabilecek olan ABD'nin de başlangıçta muhalefetiyle karşılaştı. Ancak Akbar, Birleşmiş Milletler kararı ve mahkeme haberlerinin Afganistan'daki kadınlara ulaştığını ve bunun morali korumak için çok önemli olduğunu söyledi. Taliban Afganistan'daki medyayı kısıtlasa da Afgan haber kuruluşları Madrid'deki yargılamayı haber yapmanın yollarını buldu. Bu haberler Londra merkezli ve ülke içinde resmi olarak yasaklanmış olmasına rağmen hala erişilebilen bir kanal olan Afganistan Internasyonal tarafından canlı olarak yayınlandı. İfade verenler arasında 3 intihar bombalı saldırıdan sağ kurtulan ve ömür boyu sakat kalan bir öğrenci de vardı. Diğerleri kadınlar için eşit haklar talep etmek amacıyla barışçıl protesto yaptıkları için nasıl tutuklandıklarını ve işkence gördüklerini anlattılar. Bazı tanıklar Afganistan'da kalan akrabaları için olası sonuçlardan korktukları için duruşmalardan önce çekildiler.
8 kadın mahkeme salonunda oynatılan önceden kaybedilmiş tanıklıklar ve gönüllüler tarafından okunan yazılı ifadelerle Afganistan'ın içinden tanıklık yaptı. Bunlar arasında 2021'den bu yana hayatları kökünden değişen öğrenciler, öğretmenler ve sağlık çalışanları vardı. Akbar, hayatta kalanlara mikrofonu vermek bizim için gerçekten önemliydi. Afganistan'da hiçbir zaman bir geçiş dönemi adaleti süreci, herhangi bir türde bir hakikat süreci yaşanmadı. Bu da çok üzücü. Bu bir yönde atılan ilk adımdı. Mahkemeyi takip eden Afgan gazeteci Zehra Nader, 2022'de kadın haklarının geri alınmasını protesto ettiği için bir ay hapis yatan genç kadın Zarminya Paryani'nin ifadesinden özellikle etkilendiğini söyledi. Polis kız kardeşleriyle paylaştığı eve baskın düzenlediğinde Paryani o kadar korkmuştu ki 3. kattaki pencereden atladı, kız kardeşinin evlerine yapılan baskını kaydetmesi sayesinde hepsinin öldürülmekten kurtulduğuna inanıyor. Paryani ve kız kardeşleri o günden beri Afganistan'dan kaçtılar. Gazeteci Zehra Nader, Taliban onu susturamadı, bu benim için gerçekten çarpıcı ve etkileyici diye konuştu.